Evet sevgili izleyenler, şu anda bir at çiftliğindeyiz. Evet, burada bir dostumuz var. Aferin sana. Wow, at çok iyi görünüyor.
Sevgili dostum benim.
Canım benim.
Evet, şu an yayındayız.
Evet.
45 yıl oldu değil mi?
Epey oldu. 45 yılı geçen bir dostluk var.
45 yıl. <laughs>
Ömür boyu sürecek bir dostluğumuz.
Maşallah.
Allah eksik etmesin.
Sağ ol kardeş. Seni güzel görmek, mutlu görmek, huzurlu görmek, başarılı görmek bizleri mutlu ediyor, dinlendiriyor.
Çok güzel günlerimiz. Allah razı olsun. Çok güzel anlarımız var. Bu Sinop'a gittik maçlara hocam. Boks antrenörüydü. Ben de dövüştüm orada. <laughs> Beraber Konya'ya gittik. Çok güzel anlarımız var.
Orada epey kalkan balığı yedik.
Evet. <laughs>
Sizde çok anılar var.
Var var.
Of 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 of. Ne anılar ne anılar.
Dosta anlatılacak, düşmana anlatılmayacak anılar.
Evet.
O zaman devamı gelecek bu çekimlerin.
İnşallah, inşallah.
Kesinlikle. Bir gün otururuz böyle.
Allah sağlık sıhhat versin.
Heh. Oturur güzel anılarımızı anlatırız karşılıklı. <laughs> Allah sağlıkı bozmasın.
İnşallah, inşallah. Hayırlısı.
Allah sağlık versin cümlemize.
Amin, amin. İnşallah. Nereden nereye?
Ayağına sağlık. Ayağına sağlık. Hoş geldin. Benim mutlu ettin, memnun ettin.
Sağ ol kardeşim.
Allah razı olsun senden.
Ne olacak?
Ya.
Önemli olan insanın gözünün değil, gönlünün çektiği yere gitmek.
Allah razı olsun. Ne kadar güzel.
Hayırlısı bakalım. İnşallah biz de ufak tefek şu rahatsızlıklarımızı atlatalım.
Geçecektir inşallah.
Ondan sonra biraz düşman çatlatırız.
Dualarımız seninle, en kısa zamanda şifana kavuşacaksın.
Sağ ol.
Allah'ın izniyle inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Evet dostlar.
Heh.
Sizleri de bekliyoruz.
<laughs>
<laughs> Yeter artık. <laughs> Ha, devamı sonra.
Tamam, devamını çekeceğim nasılsa.
Devamı arkası yarın. <laughs>
Tamam.
Allah.
Burası At ve Sanat Binicilik Kulübü. Gebze Pelitliköy. Eşi dostu bekliyoruz. Bak karşıda koşan atımız Akıncı kızı. 4,5 yaşında. Arap, safkan Arap atı. Üzerindeki bizim seyis Cahit. Antrenman yapıyor bugün ata.
Fakat seyis de terlemiş üstüne.
<laughs> O da terli.
Yani o at yoruluyor da o da yoruluyor.
Biraz acemiliği var. Askerden geldi. Askerde de hiç ata bindirtmemişler. Seyislik yapmış ama ata bindirmemişler. Azerbaycan bayrağı, Türk bayrağı böyle.
Evet, burada bir şampiyon var. Sizi Enis Yurdakök'le tanıştırmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, buradayız. Şu anda bazı fotoğraflar var. Ödüller, anılar. Onları çekiyoruz. Evet Enis Bey, neler söylemek istersiniz?
Ben Enis Yurdakök. Atlı okçu. Binici.
Dünya şampiyonu bile.
Dünyada sayılı bir yerimiz var. Birçok ülkede güzel dereceler aldık. İşte en son Güney Kore'de Ekim ayında 2 birincilik ve 2 üçüncülük getirdim. Ondan önce Ağustos ayında Rusya'da üçüncü oldum. Böyle geriye gittikçe işte Endonezya'da overall şampiyon oldum. Amerika'da ikinci oldum. Gibi gibi birçok ürün ödüllerimiz var. Burada biz atın üzerine ok atmayı öğretiyoruz. Binicilik eğitim veriyoruz. Atlı kılıç ve atlı mızrağı öğretiyoruz.
Daha ne olsun.
Evet, sizleri de bekliyoruz.
<laughs> Burası neresi?
Burası Gebze Pelitliköy. Pelitliköy buraya çok yakın. Ama Gebze'nin içerisinde güzel bir yer.
Peki Yandex'e veya Google'a ne yazarsak?
At ve Sanat Binicilik yazdığınız zaman hemen çıkıyor adresimiz.
Adres burası.
Evet, At ve Sanat Binicilik Kulübü.
Peki efendim. Evet, bu güzel atın ismi ne?
Bunun adı Akıncı Kızı.
Akıncı Kızı. Peki sizin isminiz ne?
Cahit.
Evet Cahit Bey. Akıncı Kızı'yla ne yapacaksınız şimdi?
Biniş yapacağım. İçeride olan bir at çalışması için, sancılanmaması için ufak bir biniş yapacağım.
Maşallah çok güzel görünüyor.
Sancılanmaması için dediniz. Peki her gün binilmesi mi gerekiyor veya onların egzersiz yapması mı gerekir?
Evet, her gün düzenli çalışması gerekiyor gazını atmak için. Onun haricinde bunu yapamazsa yediği yemlerden dolayı sancılanabiliyor, rahatsızlanabiliyor geceleri.
Burası neresi tam olarak?
Burası Gebze'nin Pelitli Köyü. At ve Sanat Binicilik.
İstanbul'dan kaç kilometre?
İstanbul'dan 60 kilometre civarı, değişiyor yerine göre.
Ama Gebze'ye yakın.
Evet, Gebze'ye 20 dakika mesafede.
Sanıyorum biz de Üsküdar'dan bir saatte geldik.
Evet, trafiğin durumuna göre değişiyor. Trafik rahat olunca tabii daha hızlı gelinebiliyor.
İçeride bir dostumuz daha var.
Hey, dur kızım.
Galiba sabırsızlanıyor.
Evet, biraz enerjisi yerinde.
I can see it now. I can feel it now. When you touch me in my bloodstream, when you touch me, you can lift me up. Says high above me, rivers in my heart. I can feel it now, coming closer. I can feel it now, taking over. In the heat of it, in my heartbeat, in the magic slips through my bloodstream. You can lift me up to places high above me, can rivers in my heart. You lift me up. You lift me up. You lift me up.
You lift me up. You lift me up. In my heartbeat, in my heartbeat, in my heartbeat.